Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro 2024 elemelerinde Kuzey Makedonya ile İngiltere karşı karşıya geliyor. 7 puana sahip olan Kuzey Makedonya son maçında İtalya'ya 5-2 kaybetmişti. Gruptan çıkmaz ihtimali kalmayan Kuzey Makedonya'nın grubun son maçında İngiltere karşısında işi zor olacak. 19 puanla grup lider durumunda olan İngiltere ilk maçta Kuzey Makedonya'yı 7-0 mağlup etmişti. Yine rahat bir galibiyet alırlar. H2 1.30 22-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.